Selamlar herkese. 11. sınıf çözeltiler konusuyla konu anlatım videolarımız devam ediyor. Bu videomuz bir önceki videomuzun devamı niteliğinde. Çözeltilerde çözünen madde miktarı. Bir önceki videomuzda molarite konusunda kalmıştık. Bir çözeltinin eğer öz kütlesi veriliyorsa, çözeltide çözünen maddenin kütlece yüzdesi veriliyorsa, çözünen maddenin de mol ağırlığı veriliyorsa, bu üç verilenle beraber o çözeltinin molarite değerini bu formüle göre hesaplayabilmeniz mümkündür. Molariteyi hesaplayabilmek için öz kütleyi, yüzde oranı, onu çarpıyorsunuz, çözünen maddenin mol ağırlığına bölüyorsunuz. Örnek bir soru. Öz kütlesi 1,8 gram bölü santimetre küp olan kütlece %98'lik sülfürik asit çözeltisinin molarite değeri kaçtır? Sülfürik asitin mol ağırlığı 98 gram bölü mol. Burada öz kütle, yüzde oran ve çözünen maddenin mol ağırlığı verilmiş. Dolayısıyla bu formülü kullanacaksınız. Verilenler formülde yerine yazıldığında molarite değeri 18 olarak hesaplanmış olur. Molarite birimi özellikle kimyasal tepkimelerde hız, kimyasal denge ve az çözünen tuzların çözünürlük denge hesaplamalarında kullanılan bir birimdir. Diğer bir birimimiz ise molalite. Molalite 1 kilogram çözücüde çözünen maddenin mol miktarıdır. Molaliteyi hesaplayabilmek için çözünenin molünü çözücünün kütlesine bölüyoruz. Eğer size çözünen madde gram olarak verilmişse bunu öncelikle yapmamız gereken mole çevirmek, daha sonra da bu mol değerini çözücünün kilogram değerine bölmektir. Böylelikle çözeltinin molalitesi hesaplanabilir. Molalite çözeltilerin koligatif özellikleri arasında yer alan, ki koligatif konusu bir sonraki videomuzda yer alacak, kaynama noktasında meydana gelen artış ve donma noktasında meydana gelen azalışı bulmak için kullanılan bir birimdir. Burada kaynama noktasındaki artışı ve donma noktasındaki azalışı gösteren formülü görüyorsunuz. Bu iki formülde de görüldüğü üzere molalite birimi kullanılmaktadır. Örnek bir molalite sorusu. 11,6 gram magnezyum hidroksit bileşiğinin 250 gram suda çözeltisi hazırlanıyor. Çözeltinin molalite değeri nedir? Burada gramdan mole geçebilmemiz için magnezyum hidroksitin mol ağırlığını vermiş.
İlk önce yapmamız gereken çözünen maddenin gramını mole çevirmek, onu da çözücünün kütlesine bölmek ve çözeltinin molalitesini bulmak. Çözünen maddemizin gramı bu. Çözünen maddemizin mol ağırlığı bu olduğu için bu değeri bu değere bölüyorsunuz. 0,2 mol buluyorsunuz. Onu da çözücünün kilogram değerine böldüğünüz zaman çözeltinin molalitesi 0,8 olarak bulunmuş oluyor. Diğer bir çözünen maddenin birimi mol kesridir. Mol kesri bildiğiniz üzere bir çözeltide iki tane madde vardır. Bunlar çözücü ve çözünen. Burada çözünen maddenin molünü çözeltide bulunan toplam mole oranlıyorsunuz. Buna biz mol kesri diyoruz. Çözünenin mol kesrini bulabilmeniz için çözünenin molünü çözeltideki toplam mole oranlıyorsunuz. 180 gram glikoz ile 162 gram su karışımında glikoz ve suyun mol kesrini bulunuz. Öncelikle şuraları şeker olarak demişiz. Glikoz olarak düzeltelim. Şuraları glikoz olarak düzeltelim. Öncelikle suyun molünü bulalım. Suyumuz 162 gram. 18'e bölüyoruz. Böylelikle suyun molü 9 olarak hesaplanıyor. Glikozun molünü hesaplayalım. Glikozumuz 180 gram. Glikozun mol ağırlığı da 180. Dolayısıyla glikozumuzun molü de 1 mol. Burada görüldüğü üzere toplam 9 mol su, 1 mol glikoz, toplamda 10 mol çözelti var. İşte suyun mol kesri 9'da 10'da 9'dur. Glikozun da mol kesri 10'da 1'dir. Mol kesri içinde katı veya sıvı ihtiva eden sıvı çözeltilerin buhar basınçlarını hesaplamak için kullanılır. Bir çözeltinin buhar basıncı çözücüye ve çözünene bağlıdır. Saf çözücünün buhar basıncını çözücünün mol kesriyle çarpıyorsunuz. Saf çözünenin buhar basıncını da çözünenin mol kesriyle çarpıyorsunuz. Görüldüğü üzere bu formülde mol kesri birimi kullanılmakta.
ppm ve ppb. Bazı maddeler vardır ki milyonda veya milyarda bir seviyesinde çözünme meydana getirir. Milyonda veya milyarda bir seviyede gelen çözünmeler molarite ile, molalite ile, mol kesri ile veya yüzde ifadeyle ifade edilemeyecek kadar çok küçük değerlerdir. Bu sebepten dolayı milyonda bir seviyesindeki çözünmeler ppm ile, milyarda bir seviyesinde meydana gelen çözünmeler ise ppb ile ifade edilir. Burada ppm'in ifade edilme şekilleri görülmekte. Çözünen kilogram, çözücü kilogram 10 üzeri 6 ile, çözünen gram, çözücü gram 10 üzeri 6 ile, çözünen miligram, çözücü miligram 10 üzeri 6 ile çarpılır. Ya da 10 üzeri 6'lı birimlerden kurtulmak istiyorsanız alt taraf çözücü kilogram, üst taraf çözünen miligram, alt taraf çözücü gram, üst taraf çözünen mikrogram, alt taraf litre, üst taraf miligram olarak ifade edilebilir. Aynı şey ppb için yapıldığında bu sefer 10 üzeri 9 üslü sayısıyla çarpılır. Ya da alt taraf çözücü kilogramsa üst taraf çözünen mikrogram olarak alınır. Alt taraf çözücü litre ise üst taraf çözünen mikrogram olarak alınır. Örnek bir soru. 500 kilogram su numunesinde 3 gram arsenik iyonu vardır. Bu numunede arsenik değeri kaç ppm'dir? Üst tarafını gram aldık. Alt tarafını da gram aldık. Üst taraf gram, alt taraf gram olduğunda 10 üzeri 6 ile çarpılacak. Arsenik 3 gram, su ise 500 kilogramda, onu da grama çeviriyorsunuz. Buradan 6 ppm olarak hesaplanıyor. Ya da alt tarafını kilogram alıyorsunuz, üst tarafını ise miligram alıyorsunuz. Böylelikle gene 6 ppm olarak ortaya çıkıyor. Yüzde hesaplamalar. Çözeltilerde belki de en çok kullandığımız, günlük yaşamda en çok karşımıza çıkan birim yüzdelerdir. Çözeltilerde yüzde hesaplama kütlesel yüzde ve hacimsel yüzde olarak iki şekilde yapılır.
Pay kısmında çözünene ait bilgi vardır. Payda kısmında ise hem çözücüye hem de çözünene ait bilgi vardır. Bu oran yüzle çarpılır. Kütlece yüzde dediği zaman çözünenin kütlesi bölü çözünenin kütlesi ve çözücünün kütlesi olarak yazılır, çarpı 100 denilir. Aynı şey hacimsel içinde yapılmaktadır. Çözelti ağırlığı hangi bileşen yüzdesiyle çarpılırsa o bileşene ait ağırlık hesaplanmış olur. Şayet siz çözeltinin kütlesini çözünenin yüzdesiyle çarparsanız o zaman çözünenin kütlesini bulursunuz. Yani görüldüğü üzere çözelti kütlesi çözünen yüzdesiyle çarpılırsa çözünen kütlesi bulunur. Aynı şekilde çözelti kütlesi çözücü yüzdesiyle çarpılırsa o takdirde çözücü kütlesi hesaplanmış olur. Örnek soru: %8 oranında tuz içeren 500 gram çözeltide kaç gram tuz, kaç gram su vardır? Yapmamız gereken tuzun miktarını soruyor. Eğer tuzun miktarını soruyorsa o zaman çözeltinin ağırlığını tuzun yüzdesiyle çarpmak. Bu da 40 gram tuz yapar. Suyun miktarını soruyor. 500 gram çözeltim var. 40 gramı tuz, o zaman 460 gram da su var. Çözeltiler karıştırıldığında yeni bir çözelti oluşur. Bu çözelti bu formülle ifade edilir. M1C1 artı M2C2 artı kaç tane çözelti varsa MNCN eşittir M toplam çarpı C son formülüyle hesaplanır. Burada M kütleyi, C ise yüzdeyi göstermekte. Çözeltiler karıştırılırken çözünen ilavesi %100 etki yapar. Saf su ilavesi ise %0 ila %0 etki yapar. Şimdi buna ilişkin bir soru çözelim. %15 400 gram tuzlu su ile %30 200 gram tuzlu su, 100 gram tuz, 300 gram da su karıştırıldığında yeni çözelti oranı kaçtır?
Burada şurası birincisi, birinci çözelti, şu ikinci çözelti, şu üçüncü çözelti, şu da dördüncü çözelti. Formülü yazalım. Birinci çözelti 400 gram %15. İkinci çözelti 200 gram %20. Üçüncü çözeltim tuz. 100 gram tuz ilave edildiği için %100 etkidir. Dördüncüsü ise su. 300 gram %0. Son çözelti 1000 gram %C diyoruz. Buradan C'yi çekerseniz C değeri %20 olarak hesaplanmış olur. Birbirine katılan eklenen çözeltilerde toplama işlemi gerçekleştirilirken kütleler toplanır. Şayet su buharlaştırma işlemi yapılıyorsa o zaman burada da çıkarma işlemi gerçekleştirilir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.